Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Sezon on iki bitmek üzere. Tam tamına dört günümüz kaldı. Bitmeden sizlere ormanın en büyük triklerini vermeye çalışacağım. Ve bana göre şu an Kindred bu arada nerf geldi dostlar. Ama duyurulmadı ve oyunda temel base statları güçsüzleştirdi ve güçsüz. Ondan dolayı şu an oyunun en güçlü güncel ormancısı bana göre bir Hecarim, iki Talon, üç Lee Sin'dir dostlar. Bu yüzden size Talon'la göstermeye çalışacağım. Yapmaya çalışacağım şey arkadaşlar karşı ormana girmek olacak. Bu videoyu izleyin dostlar, izlettirin. Son dört gün kala liglerinizi kasın ki sonraki sezonda kasmanız kolaylaşsın. Bildiğim kadarıyla İmparatorluk Elmas dört, e, Şampiyonluk yani Challenger, e, Zümrüt bir, Grandmaster Zümrüt iki, Master Zümrüt üçten başlayacak sonraki sezonda. Haberiniz olsun. E, çok bir fark değil tabii ki. Aradaki beş on maçlık farklar kapatılabilir. Buna dikkat edeceğiz dostlar. Talon'la Counter Jungle yapmaya çalışacağım.
Yine bir bıçaklar Sıradaki hesaplambaç.
Yapabildiğim kadar sizlere göstermeye çalışacağım. Fakat yüksek bir elo'da oynadığımız için buna temkinli davranmamız gerekiyor. Aynı zamanda benim takıma böyle düşük elo oyuncuları da veriyor. Mesela Seraphine Challenger ama diğerleri değil. Buna karşılık rakip takıma daha fazla yüksek sayıda oyuncu veriyor benim karşıma.
İşi çabuk bitirir.
Keşke böyle herkes yüksek olsa. Öyle bir lobi yapsa daha zevkli olur sizler için ama biliyorsunuz çok nadir videolarda veriyor ona, haberiniz olsun dostlar. Dostlar bunların ikisini birden kesmeye çalışacağız. Bu arada First Blood geldi yukarıdan. Şöyle çekiyorum. İçine gireceğiz, öyle atacağız W ki kanama yükünü bunda patlatacağız.
Avlar onun için
Gördüğünüz gibi bunda patlattık dostlar. Bunu çektik. Ve diğerinde kanama yükümüz var. Ve diğerinde de kanamayı çalıştırdık gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Ee, birazcık erken attım bu arada. İkinci kanamayı patlatamadım. Ee, burada bu şekilde bir play izle daha hızlı şekilde dönebilirsiniz. Ama bunu önce antrenman modunda deneyin dostlar. Ben gibi kaçırırsınız. Ben bunu defalarca kaçırarak öğrendim. Bu yüzden denemeniz gerekiyor. Ormana ne kadar hızlı dönerseniz rakip ormancının önüne ve ondan daha hızlı hamlelerde bulunma şansını siz elde edersiniz. Bu yüzden ormanınızı hızlı dönünüz dostlar.
buradan sadece
Evet, Riven yukarıda. Evet ama umurumda değil. Yapacak bir şey yok. Ben burada full clear'ımı bırakıp oraya gidecek halim yok zaten.
tadına
Evet, iki kişiyi kaybettik. Hatta Seraphine de gitti gibi. Evet, üç kilo verdik dostlar. Tabii ki tatsız burası. Yapacak bir şey yok. Gidelim Scuttle'ımızı alalım. Riven o side'da Scuttle'ı alıyorsa şu an Blue side'ını alabiliriz onun. Ama direkt Blue'sunu almayacağım çünkü orada bir vision olabilir. Şöyle başlayalım.
kıl.
<clears throat> Evet, chatten kavgalar başladı takım arasında. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Nelere
Okey, buna da başlayacağım ama dostlar E skillim olduğu için evet taradık ve gördük zaten. Riven muhtemelen tam şu anda e, kurtlarını base atıp gelip kurtlarını kesiyor olabilir. O yüzden hızlıca alacağım. Bunu çekerek bitirmemiz gerekiyor. Çekerek bitirdiğimizde e, şu an Riven'in iki tane camp'ini çalmak artı Scuttle'ı almak zaten bizi bayağı bir öne geçirdi.
Ee, takım biraz kavga ediyor. Çizme olarak bunu alacağım. <laughs> Arkadaşlar komik ya. <laughs> Görün siz de chat'i. <laughs> Bazen maçta eğleniyorum böyle. Chat'leri okuyunca gerçekten çok enteresan sohbetler dönebiliyor bazen. Evet, aşağıda Volibear da düştü. Dostlar, takım full düştüğünde nasıl taşırız'a döndü video. Counter jungle yaparak gireceğim. Yine karşı jungle almaya çalışacağım. Seraphine ulti atarsan ona girerim. Ama atmayı tercih etmiyor. Riven aşağıda dostlar. Yapacak bir şeyim yok. Oraya ben yürümem. Volibear'ın base'den yürümesiyle aynı vakiti alacağı için bu süreci nasıl değerlendireceğim? Karşı jungle'ı dönerek dostlar tabii ki de. Buradan bir çıkalım. Çünkü T F ulti açtı. Tam buraya gelmediğini gördüğümüze göre golemlerini de çalabiliriz. Totalde bu çaldığımız dördüncü camp'i, evet, bunu Rakan çalmış oldu ama sonuçta Riven <laughs> alamadı dostlar. Sorun değil. Buraya bir dive denemesinde bulunabilirdik ama midimizde herhangi bir push söz konusu değil. Ee, midimizde buraya yürüseydi mesela dört kişi basabilirdik. Dostlar sıfır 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 gittiğimize bakmayın. Çok fazla gold diff açacağız. Ve bu maçı kazanacağız. Rahatta kalabilirsiniz. on bir canı kaldı. O ne demek öyle? Bu arada aç gözlü çizmeleri çıkmamın sebebi counter jungle yapacağım olmam dostlar. Evet, buraya girebiliriz. Rakan, Rakan'dan önce bunu kesmemiz lazım. E, Rakan zaten öldü. Evet, güzel. Var mı bitirici? Yok. Flash attım ama bitkinlik varmış dostlar. Bitkinlik direkt, e, bozdu bizi. Evet. Nereye kaçacaksın oradan? Çok merak ediyorum. Evet, Riven gelmiş. Kesebiliriz Riven'i. Güzel, bayağı az kaldı. Kanamamı patlattım. Evet, bitirin bunu. Abi ölmedi. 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 Bir de biz öldük. Abi de bizimkiler gidiyor. Evet. Seraphine biraz geç mi uğradı? Sorun değil. Yani garip bir şeyler oluyor arkadaşlar. Adamlar Rakan'ı bizim jungle'ımızda bizim base'e kadar üç kişiyi kovalıyor ve bizimkiler hiçbir şey yapamıyor. Neyse, üç bin dört yüz gold'umuz var dostlar. Sıkıntı yok. Şu an muhtemelen Red Side Clear'dan sonra bir tane kill çıkartabilirim. Ya takım çok güzel kavga ediyor dostlar. Neyse, taşırız bunları da. Taşırız. Rahatta kalın. Bu maç bizde dostlar. E, mid'de yine bir ölüm senaryosu, çok güzel ulti attı. Evet. T F. T F düşmezse de sen düşeceksin. Güzel. Rakan'ı aldık. Daha iyi oynayabilirdim oraya, evet. iki kill çıkartabilirdim. Ve mid'in push'unu alalım. Güzel. Direkt Ejder'e gideceğim çünkü e, Seraph'ımız ölü. Karşı takımda e, gelebilecek bir Twisted Fate var ve stun attığında direkt ölürüz. Riven'le zaten e, kitle kontrol zinciri dediğimiz C C chain'i var. Bu yüzden herhangi o topa girişmeyeceğim. Normalde alamet alırım biliyorsunuz.
Ee, şöyle bir şey var. Şu an adam gördüğünüz gibi dostlar alameti alıyor. Belli burada olmadığına göre. Ve ne yapabiliriz? Red side'ını clearlayabiliriz. Buna dikkat edeceğiz. Red'in de timingini görelim. Olmadığını biliyordum zaten. Sonra da belki bir tur Samir'e bakarız ama Twisted Fate geliyor gibi buraya. Güzel. İki camp'ini tekrardan aldık. Küçüklerini de alacağım. Hatta kuleye de vuruyoruz güzel miktarda. Aşağıda üçlenmiş olsalar da. Evet, Rakan girdi. Samira'yı kesebiliriz. Evet, güzel exhaust. Vur vur. Çok iyi. Bunu da kestik. Güzel, bize kaldı kill. üç bir bir olduk dostlar. Bakıyorsunuz sıfır sıfır sıfırdık. Şu an gayet iyi şekilde devam ediyoruz. Ee, ben bir an önce reset'e düşeceğim. Kuleyi açalım hemen hızlıca. Çünkü gitmem gereken blue side'ım aşağı taraftan da e, delinen bir top lane'imiz oldu maalesef. Ama çok oynadılar üstüne. Ona da bir şey demeyeceğim ama biz de kendi oyunumuzu oynuyoruz dostlar. Evet, Riven benim golemlerimi kesiyor gördüğünüz gibi. Riven benim golemlerimi kesiyorsa Red'ini çaldırmayı göze almış demektir. Gideceğim ve Red'ini çalacağım ben de. Şu sağdan bir atlama menzilim var. Hatta sonrasında Samira'ya bakabiliriz ve ultimiz geliyor. Evet, hemen oynayabiliriz. Ulti basıp koşacağım üstüne. Ama erken basmışız çünkü adam minyon dalgasına yürümüş. Ee, dostlar benim hatam, yine ufak hatalar olur. Bizim çocukları bekliyorum. Soraka Kai'Sa buraya doğru mu atıyor? Evet, flash'ımı verdim. Yanımda Soraka var. Buraya oynayabilirim uzun miktarlarda. Çıkacağım ve tekrar gireceğim. Ama bizim Soraka'ya tek attılar. Peki. Ultim olmadığı için burada ölmek istemiyorum ama Riven'e, Riven'e bir selam çakabiliriz. Okey. O çok güzel ulti. Riven düştü. E, double aldı. Evet, exhaust geldi bir de. Bu kill'i de biz aldık. Gayet iyi oldu burası. Adamın redini falan da çaldık. Ve üzerine güzel plays'ler geldi. Ee, o Jax'a yetişelim ya, evet. Ulti açıp oynayacağım ona direkt. Evet, güzel. Hasarımızı bırakacağım. Kanama patlayacak E'sinden sonra Q'mla. Evet, kanama ve kill de bize kaldı. Bu da demek oluyor ki dostlar, hadi git bir kere daha karşı campleri çal. Şöyle bir bakalım buraya. Dostlar gördüğünüz gibi rakip ormanı tamamını biz aldık. Bu dördüncü turu, pardon üçüncü turumuz ve bir kere bile adam alamadı. Gerçekten bu ne kadar bizi öne atıyor ve Riven'i ne kadar tilt ediyor tahmin edebilirsiniz. Ya şöyle, bu gerçekten oyuncuyu tilt eden bir hareket. Adam geliyor gidiyor ormanı yok. Geliyor gidiyor ormanı yok. Geliyor gidiyor ormanı yok. Belli bir dakika sonra çok tilt olacak takımına. Ve bu da bize oyunu kazandıracak dostlar. Haberiniz olsun. Ya bu elolarda biraz zor atılır counter gank ama Talon gibi bir şampiyonla dostlar rakip ormancıyı takip ederek çok rahat girçiklerle öndelik sağlayabilirsiniz. Evet, Jax bu kuleyi açmayı deneyecek. Volibear'ı bekleyeceğim girmek için. Tüm kombomu boşaltsam da ölmeyecek muhtemelen yine. Evet, zaten T F'de ulti açtı. E, güzel, bayağı hasar verdik.
Tamam, ben flashlandı onlar. Ama bizim çocuklar yine öldü iki tanesi. Üzücü. Karabaltamızı alalım. Dostlar yani full agresif build de gitmesini biliriz evelallah. Ee, ama ve lakin bu şekilde bir build Talon için daha sağlıklıdır. Oyunu daha kazandırıcıdır. Satma potansiyelinizi daha da düşürür ve oyunu kazanmaya daha da yaklaştırır sizi dostlar, haberiniz olsun. E, Twisted arkada base atıyor. Direkt Twisted'ı yakalamaya çalışacağım. Orta çimendeydi minimap'ten gördüğüm kadarıyla. Evet. E, zaten yarı canını direkt aldık. Şöyle de selam verip çıkalım direkt. Çok da uzatmaya gerek yok. Yapabileceği hiçbir şey yok zaten adamın. E, ready çıktı. Muhtemelen şu an siz Riven olsanız ne yapıyordunuz dostlar? Bunu düşünmeniz gerekiyor ilk başta. Ben Riven olsaydım çaldırmamak için şimdi red'imi almaya doğru base'den koşuyordum. Böyle bir şey olabilir yani. O yüzden red side'ından sonra da blue side'ına kaçacak. Blue side'ını az önce clearladı. Sonrasında küçükleri çıktığında, aa evet, blue side'ı duruyor aslında şu an ama ejder var. Blue side'ını clearlamak troll olur. Şu an genel olarak bayağı öndeyiz gold'da gördüğünüz gibi. Burayı taşıyacağız dostlar. Takım ne kadar kötü haldeydi. Evet, şöyle Riven'e bakacağım. Evet, çok güzel. Evet. Kestik. Kaçalım. Evet, güzel. Dostlar üç kişi bizdeydi ve arasından iki kişinin flash'ını alarak, Riven ve T F'in flash'ını alarak oyunu kazandık orada aslında. Bizim çocuklar o sırada da diğerini kesip ejderi almayı başardılar. Bizim açımızdan çok iyi oldu. on bir bin dört yüz gold'a sekiz bin üç yüz gold dostlar. Maç sonunda daha da üstün bir gold diff'i kurmaya çalışacağım. Bu şekilde Counter Gank'e devam edeceğim. Counter Gank diyorum. Counter Jungle. Counter Gank çok farklı bir şey. Ya şu an Riven muhtemelen... Evet, Riven tilt olmuş dostlar. Dümdüz koşuyor. Abi adamın ne kadar tilt olduğunu düşün. Adam orman ama şu an daha da tilt olacak. Çünkü Blue side'ına clear atmamıştı. Direkt Ejder'e gitmişti. Bunu söylemiştim. Jungle takibi sayesinde bu şekilde tüm jungle'ını döneceğim tekrardan. Ama şurada bir fight var. Yetişiyor muyum? Şöyle hasarımızı bir atalım. Güzel güzel vurduk. Abi sal beni ya. <laughs> Geldi. Onu da kestik. Evet, şimdi full side blue clear atacağım dostlar adama. Mid'de fight atıyorlar. Ama bu clear'a devam edeceğim. Direkt oyunu kesin garanti şekilde kazanmanızı sağlayacak bu hamle. Çünkü rakip jungle camp alamazsa hiçbir zaman oyuna geri dönüş imkanı olmayacaktır. Öndeliğinizi bu şekilde kullanmayı unutmayın. Bakın kuşlarını da bizim çocuklar almış. Gideceğim bir turda golemlerini alacağım. Adam jungle dönemedi ya. Kafayı yiyordur şu an. Yani takımıyla arasında geçen diyaloğu az çok tahmin edebiliyorsunuzdur dostlarım. Şu an koridor minyonu alacak. Koridor minyonu aldığı senaryoda da yine ta- Adamın garibanlığına bak. Çok üzüldüm ya.
Asla taviz vermem.
Red'inde bekliyor. Bir de gidip o red'ini alırsak şimdi. Ne yapar bilmiyorum. Bir gidebilirim aslında ya. Evet gideceğim oraya evet. Ama çok çok üstüne gittik adamın. Bak gerçekten üzüldüm şu an. Hatta ulti atıp direkt kesebiliyor muyuz? <laughs> Evet red'ini aldık. Abi yazık adama ya. Direkt çıkıyor. on bir level kaldı. Camp toplayamıyor. Dostlar adama işkence çektirdik gerçekten. Yani utandım şu an kendimden. Bu arada gecenin kıyısı almamın sebebi de normalde almıyorum bu build'imde. Ama karşıda Twisted Fate gibi bir şampiyon var dostlar. Bu gerçeği de. on dört bin gold'umuz oldu. Adamın dokuz bin yedi yüz dostlar. Adam ilerleyemezken biz sürekli ileriye doğru gidiyoruz. Bunun sebebi de rakip ormancıya camp şansı tanımamamız olacaktır. Takım ne kadar kötüydü ama çok güzel şekilde toparladık. Evet burada Vision geldi ve tarayıcımın yirmi beş saniyesi olduğu için daha dikkatli oynamam gerekiyor. Red side clear'ını yeni yaptık. O yüzden blue side'ı çıkacak muhtemelen. Blue side'ını almaya çalışacağım. Evet buraya gelen olursa, evet görüşleri yok. Seraphine'den güzel bir ulti gelirse. Evet güzel. Riven bu camp'i de alamadı. Bunu da çaldık. Evet aynı zamanda öldüler. Evet çok güzel. Burayı da sildik süpürdük. Onu, onun da kaçacak bir yeri olmayacak. Nash almamız gerekecek. Evet direkt Nash almamız lazım. Oyun bitmez. Ortada bir tane dalga var ve Jax base'e tıkladı. Kesinlikle bitmez burada oyun. Dakika on üç daha base'inde kalkanı var. Jax'ın E açıp minyonlara vurması yeterli olacaktır savunması için. Ne yapıyoruz? Base atmıyoruz. Gidiyoruz.
Bana ters.
Adamın blue side'ını clearlıyoruz dostlar. Abi çok kötü Riven ya. Çok üzüldüm. Adam kurtunu alırken ölüyor. Bir şey oluyor. Hiç oyun şansı tanımadık adama. Ya biraz çok fazla üstüne gittik. Orada bitiremeyeceksiniz. Adamlar da o da hatta oyunu satabilebilirsiniz orada. Öyle bir pozisyon orası. Arkadaşlar durmak yok. Ne yapacağız?
Sağ çıkamazlar.
Gideceğiz adamı clearlayacağız ama midde, evet Riven çok tilt olmuş. on bir level adam. Ve bir tur daha kesiyoruz. Şu an adamın yaşadıklarını düşünemiyorum ya. Çok mu yaptık beyler yani video çekeceğiz diye. Maç sonu ekleyeyim ben arkadaşa bir kostüm hediyesi göndereyim. Evet.
Bu işi çözebiliriz.
Maç sonu arkadaşa ekleyelim, bir kostüm hediyesi gönderelim dostlar. Evet. Hala jungle dönüyorum yüzsüz gibi. Neyse tamam bırakacağım yeter. <laughs> Harbiden maç boyu jungle döndük. Gold'umu da merak ediyorum. Şöyle atlayalım bir tanesine. Selam verelim Samira'ya. Düz vurarak kestik. Artık oyunu bitirmenin zamanı geldi. Çok güzel videoyu dostlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hasara, skora, rünlere, golda, M V P'ye bakalım ve videomuzu da kapatalım dostlar. Bu sıralar biraz düş çık yapıyoruz.
Bıçaklarım kalbine giden yolu er ya da geç bulacak.
S'imizi, M V P'mizi aldık. Gold'umuzu merak ediyorum. on yedi bin yedi yüz gold'da maçı kapattık. Şaka gibi dostlar. Most hasar, rünlerimiz de bu şekilde dostlar.